What happened to Suleiman?
Basın toplantısına başlamadan önce arkadaşımız Süleyman'ı kaybettik biliyorsunuz. O yüzden çok üzgün olduğumu belirtmek istiyorum.
In the second goal, but we did some mistake. And when you did some mistake, you can lose.
Oyunun ilk 20-25 dakikasında kötü başlayan, kötü oynayan bir Galatasaray vardı. Sonra da akabinde biliyorsunuz gol geldi ne yazık ki. Gereksiz bir gol oldu. Ondan sonra biraz daha iyi oynamaya başladık takım olarak ve şanslar geçti elimize. Golle karşılık buldu. Bu 1-1 oldu. Ondan sonra birkaç tane daha pozisyona girdik. Gollük pozisyonlarımız vardı. Ama ne yazık ki olmadı ve devamında yaptığımız hatalar var. İkinci golde de gereksiz bir ikinci gol yedik. Bu şekilde sonuçlandı maç.
Take this decision because I am the manager, and when we lost, all the fault are my fault, not the players. The player did everything in the pitch.
Sonuçta hoca benim tabii ki kararı alacak işte benim tabii, takdir edersiniz ki. O yüzden takdir hakkımı bu yönde kullandım. Diğer taraftan oyuncularımın gerçekten elinden gelen her şeyi yaptığını düşünüyorum. Burada eğer bir suçlu varsa hoca olarak bütün suçu, bütün sorumluluğu ben alıyorum.
Anlayışınıza sığınarak.
Successful because <laughs> football is easy. If you don't score, don't win.
Evet, uzun zamandır galip gelemiyoruz ama futbol basit tabii ki. Gol atamadığınız zaman otomatikman kazanamıyorsunuz. Gol atmanız gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.